Öğretmenin iyi dinle mi kızım? Hiçbir şey kaçırma. Hadi bakayım.
Paranı da sahip ol kızım, düşürme sakın.
Aman ha.
Hadi bakalım okusun da başbakan olsun.
Allah göstermesin. Dua ettiği şeye bak.
Doktor olacak o Cemil Bey amcası, doktor.
İnşallah.
İyi günler.
İyi günler. Araba yok mu bugün?
Yok. Özge abla doğum yapacak da annemlere lazım.
Aa, hadi hayırlısı, geldi mi vakit?
Dün hastaneye yatırdılar. Sezeryanla.
Şu 9 ay ne çabuk geçiyor be.
Sevim, Şükrü Bey'in yeğeni doğuruyormuş bugün.
Doğuran yeğeni değil. Yeğeninin karısı karısı.
He, sarhoş. Yalan yanlış konuşuyor işte.
Buna haber olsun da.
Hadi iyi günler.
Güle güle.
Tabanvayla mı gidiyorsun bugün delikanlı? Vermedin mi babanın arabayı?
Bak şimdi. Yahu sana ne?
Yarasını deşiyor zorla çocuğun.
Ben almadım. Onlara lazım.
Biz de yedik. Duyduk yukarıdaki patırtıyı.
Ne olmuş yine?
Hiç canım. Araba yüzünden babasıyla atışmışlar yine anlaşılan.
Ha. Ondan mı bu çalımı küçük beyin? Selam sabah yok.
Her sabah birbirlerine geliyorlar baba oğul Sabri Bey. Kızı da hastaneye kaldırmışlar.
Hastaneye mi? Ne olmuş, yaralama falan mı?
Yok canım, aman Bilge Hanım değil. Özge Hanım doğum yapacakmış da.
Ha, hadi hayırlısı.
Hadi Gül, siz de geç kalmayın.
Hadi kızım, Allah'a ısmarladık de amcalara.
Allah zihin açıklığı versin.
Sağ ol amcası.
Nasıl, alıştı mı bari okula?
Biraz daha iyi. Annesinin arkasından ağlıyormuş yine ama. Kızım, aman öğretmenini iyi dinle ha. Para döküyoruz bu kadar. Defteri, kitabı, beslenmesi.
Sen de böyle ağlarsan biz ne yapacağız acaba? Manav oldun manav.
Bize bir şey bıraktığı yok kör olayım Sabri Bey. Lafından başka yani.
Hadi hadi yemin etme. Daire alıyormuşsunuz arkadaki bloklardan, duyduk.
Aa tövbe. Kim söylemiş? Şerefsiz mi iftira?
Sevim, duydun mu? Caferler arkadaki bloklardan daire alıyormuş.
Anam. Bizi şunun diline düşürme bari Sabri Bey be.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz evladım. Gözümüz yok, alın Allah versin.
Şimdi para bunlarda Sabri Bey, bunlarda alırlar.
Gözün çıksın.
Bizim gibiler de çoluk çocuk dama çıkıp intihar ediyor. Görmüyor musun televizyonları?
Of, yine başladı felaket tellallığına.
Kendisi felaket efendim.
Tamam hadi. Hiçbir yeri kirletmek yok. Seninle yürüyeceğiz öyle yumuşak yumuşak.
Ha, geldi sapık.
Vay, guten Tag tertibim.
Guten Tag Cafer amca.
Sen nasılsın amcacığım?
İyi evladım çok şükür. Köpek mi gezdiriyorsun?
Almanya'da böyle Sabri Bey amca. Kakasını çişini hemen temizliyorlar.
Aferin aferin ne güzel.
Medeniyet bu işte canım. Kurban oldum. Değişti amcası, çok değişti. Almanya yaradı tertibime maşallah.
İnşallah iftihar ederiz.
Teyzem nasıl?
O da iyi evladım çok şükür. Niye sordun?
Hiç amcacığım niye sorayım? Hatır hatır. Selam söyleyin.
Teşekkür ederim.
Çok değişti vallahi.
Büyük teyzemin de ellerinden öperim.
Eksik olma evladım. Allah Allah.
Öyle öyle. Gidip geldikten sonra çok farklı. Halis!
Efendim amcacığım.
Ne zaman geliyor senin Alman psikolog?
Bekliyoruz. Annem davet etti ama.
Kadın mıymış bunun doktoru?
Kadın kadın. Çok da güzelmiş.
Oh hadi bakalım. Tasallut etmesin de. Belli olmaz bunun sağı solu.
Ha, benden araba istiyor. Adama bak, hastaneye gideceğiz diyoruz. Baba bana lazım.
Tamam baba bitti. Anladı durumu gitti işte çocuk. Bağırma bu kadar.
Sen gelmiyor musun?
Ben sonra Aydın'la uğrarım.
Uğrayın ama mutlaka. Amcan darılır.
Uğrarız baba.
Ne yaptı Aydın? İmzaladı mı o reklam anlaşmasını?
Yarın galiba baba.
Aman imzalasın kızım. Çok büyük para. Evleneceksiniz.
Korkuyor baba, öyle deme.
Ne varmış korkacak?
Ne var olur mu baba? Para iyi ama bütün sanat hayatı bitebilir. Sorumluluk isteyen bir iş. Bir de antipatik olursa tamam.
Ya tabii onu da düşünmek lazım. Zaten adam antipatik.
Ne dedin sen?
Ya, yani bana sempatik gelmiyor dedim.
Aşk olsun baba.
Nazan hazır mısın çıkalım?
Hazırım, çıkalım. Hay niye bu kadar telaşlısın Şükrücüğüm? Doğuruyorsa doğuruyor kız. Biz yaptıracak değiliz ki doğumu. Sabahtan beri ortalığı birbirine kattın.
Evet baba. Çocuğa da boş yere yüklendin.
Boş yere öyle mi? Ha boş yere.
Evet Şükrücüğüm, biraz öyle oldu. Ne bilsin çocuk bugün Özge'nin doğuracağını, arkadaşlarına söz vermiş.
Kimmiş o arkadaşlar Nazan? Kendisi gibi boşta gezen bir sürü hayta.
Tamam da Şükrücüğüm, verme sen de o zaman arabayı. O kadar söylüyorum, sen de dayanamayıp veriyorsun.
Ben adam gibi takip etsin derslerini diye veriyorum o arabayı Nazan. Lafı saptırmayalım.
Ben hiçbir şey saptırmıyorum.
Bağırma baba.
Bağırtmayın siz de adamı. Adam sabahtan akşama kadar kız peşinde, kantinlerde, kahvelerde geyik muhabbeti.
Al karşına konuş o zaman Şükrücüğüm, sakin bir şekilde.
Evet baba.
Sen de büyük pedagog kesildin başımıza. Evet baba, evet baba. Peki hala ne sallanıyoruz anlamadım ki. Kız orada doğuruyor Nazan.
Ki kimsenin sallandığı yok Şükrücüğüm. Başkalarına kızıp bizden çıkarma acısını. Seni bekliyorum, buyur.
Peki siz buyurun.
Ben doğurmuyorum ki. Bu ne telaş?
Hadi babacığım dikkatli sür.
Peki, peki.
Hadi güle güle.
Peki efendim, peki efendim.
Oh maşallah. Yayıldınız yine bakıyorum baş köşeye Tontoş Hanım. Kalk.
Aa, dokunma yavrucağa Sabri Bey. Ne güzel yatıyor.
Olmaz ama efendim. Tüyleri dökülüyor. Uyandınız mı efendim? Günaydın.
Kediye mi bir şey söylüyor o gene?
Hayır anneciğim, size günaydın diyor.
Ha, dokunmasın hayvana, hakkımı helal etmem. Günaydın.
Ters tarafından kalkmışa benziyor yine hanımefendi.
Hiç de değil, pamuk gibi kadın. Şimdi kahvaltımızı da yapacağız anneciğim. Şu ilaçlarını da iç.
İlaç içmem, boşuna ısrar etme. Sıkıldım zaten, evde otur otur.
Eyvah eyvah. Bu kötü rüyalar görmüş yine.
Gezeceğiz anneciğim. Şu ilacını da iç.
Ne oluyor efendim? Her gün sokak mı gezilir? Daha dün çıkardık.
Ne yapsın efendim, sıkılıyor kadın evde. Kimsesi de yok arkadaşlık edecek. İç anneciğim.
Acı bu acı. İç ilacı otur, sıkıldım artık.
İyi geliyor ama anneciğim.
Şimdi de bu çıktı. Giysin üstüne kalın bir şey, otursun balkonda.
Ya bir de üşütsün.
Üşütecek hava yok maşallah efendim. Sıkıldım sıkıldım.
Evet efendim, sıkılıyor kadıncağız. Ne yapsın, arkadaş istiyor.
O evlenmek istiyor aslında. Bize söyleyemiyor efendim, bize.
Daha neler.
E bir sorun isterseniz.
Al anneciğim. Afiyet olsun. Şimdi çayı da getiriyorum.
Sağ ol kızım. Ben bir şey istemiyorum, sıkıldım Ayla.
Sıkılıyorsunuz da efendim. Kaça mal oluyor bir sokağa çıkmak biliyor musunuz aile bütçemize? Adım atmak para bu memlekette.
Aman efendim, onun da çok derdiydi.
Ayla,
Efendim anneciğim.
şu karşıdaki karaltı ne öyle?
Babamın resmi anneciğim.
Baban mı? Gözüm de görmüyor. Sakallarım uzamış ne onun Ayla.
Tövbeler olsun ya Rabbi. Eyvah eyvah. Şu genel vekaletnameyi veremeden kaykıldı gitti kadın.